Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Simil. Ee, bugün kendin yap Kind of D I Y bölümünde şu gördüğünüz dantelli çorapları yapıyor olacağız. Ee, bunları büyük bir ihtimalle küçükken ilkokulda falan e, giymişsinizdir. Daha kısaları tabii, bu kadar uzun giydiğinizi zannetmiyorum. Ee, <laughs> beyaz böyle kenarları dantelli, döndürdüğünüzde dantelli oluyor ya. Onlardan. Ee, bunlar onun bir azıcık farklı versiyonu. Ee, bunları internette bayağı çeşit çeşit görüyorum. Hatta bu sefer buraya koyacağım. Eminim ki koyacağım yani. <laughs> Ee, bir sürü versiyonunu görüyordum. Ee, istediğim gibi bir şey bulamadığım için de neden kendim yapmıyorum dedim. Evde bir çift çorabım vardı. Onlardan bir şeyler çıkartmaya çalıştım. Ee, çok basit bir iki tane tree var. Onları da e, gösterdiğimde çok rahatlıkla yapabilirsiniz zaten. Ee, daha fazla bir şey yok galiba. O zaman daha fazla lafı uzatmıyorum. Hemen yapımına geçelim diyorum. Bu proje için nelere ihtiyacımız var? Onlarla başlayayım. Tabii ki iğne iplik her zaman gibi. Ee, şerit metre halinde satılan şu kurdeleler var. Onlara ihtiyacımız var. Ee, bir makas. Bir de tabii nerede olmasını istediğinize bağlı olarak ben dizüstü çorap olarak aldım. Ee, dizüstü çoraplardan alabilirsiniz. Ee, ne yapıyoruz? Çok basit aslında. Ee, çorabımızı giyiyoruz. Ee, bacağımızda nerede durması gerektiğine karar veriyoruz. Daha sonrasında şu metre kurdelelerden etrafından sarıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ee, üst üste gelecek şekilde bunu ayarlamanız gerekiyor. Yani en az böyle bir kaç santim vardı burada? beş santim falan ben üst üste getiriyorum açıkçası. Hata payı bırakabilmek amacıyla. O kadar çok yapmanıza gerek yok aslında. Yaptığımız şey şu. Bunu bacağımıza geçirdiğimizi düşünerek anlatıyorum. Ee, şu kenarlarındaki noktalar, nokta değil burası. Şu dantellerin bulunduğu yerden ee, iğneler yardımıyla tutturuyoruz. Bunu bacağımızdayken yapıyoruz. Neden bacağımızdayken yapıyoruz diye sorarsanız, dışarıdayken yaptığımızda bunlar lastikte olduğu için ee, şey yapmayacaktır. Bir daha giyemeyeceksinizdir. Ee, dar yapıyor olacaksınızdır. Eğer e, şey yaparsanız çıkarttığınızda böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama büzgülü gibi duruyor. Fakat bu bacağınıza giydiğinizde dümdüz duracaktır. Çünkü bunlar aşırı esnek olduğu için. Ee, şöyle göstereyim. Ben hepsini bu şekilde iğneledim. Ee, dikerken nasıl dikiyoruz? Hemen onu da göstereyim. Düz dikiş yapmamanız daha önemli tabii ki. Ama benim birazcık tembelliğime geldi.
Okey, şimdi şu şekilde tutup açıyoruz bunu. Ve gene bacağımızdaymışçasına <laughs> e, esnek olmasını sağlıyoruz. Bu işlemi dediğim gibi bacağınızdayken de dikebilirsiniz rahat ediyorsanız eğer, ki ben birincisini o şekilde yapmıştım. Ama şimdi size göstereceğim için bacağımda gösteremedim tabii. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde açıklayabilirim. İlk önce ileri doğru bir dikiş atıyorum. Sonra geri geliyorum. O ilk girdiğim noktadan tekrar girip bu sefer bir önceki dikişin azıcık daha ilerisine gidiyorum. Anlatabildim mi? Bir anlam verdim bilmiyorum ama o kadar basit aslında yaptığımız şey. Bir yandan dediğim gibi elimizde şu büzgülerin açılmasını sağlıyoruz. Bir yandan da dikiyoruz. Eğer şöyle size yardımcı olmasını istediğiniz bir şey varsa bunu da gene şu şekilde açıp ileriye de iğnelerimizi koyup sanki orası dikilmiş gibi size yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz iğnelerinizin. Ve bu şekilde baştan sona dikiyoruz. Diktiğimizde karşımızda böyle bir şey buluyor olacağız. Şu şekilde baştan sona diktiğimizde böyle bir çorabımız olmuş olacak.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna e, ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. E, bunun dışında yorumlarınız varsa onları da aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. E, başka bir şey yok herhalde. Benden şimdilik bu kadar. E, haftaya tekrardan yeni video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.